Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Darkness Rises'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün suikastçı ve diğer çarlarımızdaki etkinlikte neler yapmanız gerekiyor, o kuleyi falan göstereceğim. Ödülü suikastçımızda aldık, onu falan göstereceğim. Neyse arkadaşlar, 10 numara bir giriş yapacağız. Suikastçıya yöneleceğiz ve kuleden aldığımız bütün eşyaları göstereceğim size. Ve suikastçımızda birkaç tane biçim falan atacağız. Güncellemelerin en iyi yerlerini size göstereceğim. Yani bazı yerlerini beğendim, bazı yerleri eşleştirmek, oyunu zorlaştırmak için yapmışlar. Ve bir tane kostüm olayı varmış sanırım. Bak. Yani kostümden dolayı herkes bırakmış oyunu. Ama yani onları kesinlikle banlarlar. Benim hiç umurumda değil yani. Bazıları hileyle almış falan, hiç umurumda olmaz. Sırf şu suikastçı için oynuyorum arkadaşlar oyunu. Böyle bir suikastçı modeli hiçbir oyunda yok. O yüzden bu oyunu oynuyorum yani. Çok seviyorum. Şu suikastçımın yüzünden oyunu bırakmadım. Yani demişler öldü, söylesinler şimdi kral geri döndü. Söyledim sözü. Şimdi bu suikastçimize 10 numara biçim falan atacağız. Biliyorsunuz ki bunun pelerini bir türlü yapamadık arkadaşlar. Bunun pelerine biçim atacağım. İlk bir kuleyi göstereyim size. Kuleden 50. kata çıkınca zırh biçim kristali alıyorsunuz 10 tane. O kristalle şimdi onu kullanacağız. Alt kuleyi yapın ve 10 tane biçim kristalini alın. Etkinlikten de şimdi bu etkinliği de yapacağız. Macera temizleyeceğiz birkaç tane. Buradan da biçim kristali seçim sandığı alacağız ve bu biçim kristali seçim sandığını tüm çarlarda alacağım ve hepsini suikastçıda açacağım. Ama bugün değil. Yani şu an yapamayız onu. Belki büyücüde belki yapabilirim. Bir bakmam lazım puanlara. Büyücüde de puanı yüksekse büyücüde de temizlerim birkaç kere. 1500 yapabilirsem bir seçim sandığı daha alabilirim. Yani o pelerini inşallah çıkartacağız bugün. Şimdi bu güncellemeyle ne oldu onları anlatayım size. Çok saçma bir güncelleme. Sadece şu demirci kısmı. Yani bizim gibi oyunu oynayanlar, yani önceden oynamış olanlar için çok kötü oldu. Çünkü bizim eşyalarımız çöp oldu. Sıfırdan başlamış gibi olduk. Aa, bende silah biçim kristali varmış. Harbiden o vardı, unuttum bak. Nerede lan bu? Heh bak, ihtiyatlı ruh falan. Onların hepsi kullanılmaz hale geldi. Oyunun bu materyalleri değişti. Saldırı hayvan geliş. He, böğürtlen değişim değil. Bundan 50 tane olsun. Belki bunu da bugün 50 tane yaparız. Çok sanmıyorum ama mesela şu geldi. Ya bunu da birazdan ne işe yaradığını söyleyeceğim. Başka ne geldi? Şunlar geldi. Bunları da göstereceğim size nasıl elde edeceksiniz. Şu parayla da bir şeyler yapabiliyorsunuz. Oyuna daha çok materyal eklediler ama bizimkiler işe yaramaz hale geldi. Bizimkiler de işe yaramaz hale gelmeseydi iyiydi. Şimdi biz sıfırdan başlamış gibi olduk. Ya da bunların, bak burada diyor ki bu materyal artık kullanılmıyor. Yani anlattı işte. Tek, tek cümlede bizim şeyimizi anlattı. Bunu Bunu değiştirebilseydik ya da bunun yerine ne kadar bundan varsa eşdeğer bir materyal verseydi bize posta kutusundan tamam diyecektim. Yani biz de mahrum kalmayacaktık. Mesela bu da kullanılmıyor. Yani çöp oldu bildiğin. Biz sıfırdan başlamış gibi olduk. Ama sizlik hiçbir durum yok arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar bu oyuna kaldığı yerden devam edebilir. Onlar zaten sandıklardan kasacaklar gerekli materyalleri. Materyaller gene mesela şöyle olsaydı. Ben o sandıkları hiç açmamış olsaydım şunun gibi. Nerede lan sandım? Ha. Mesela bu sandıklar hep dursaydı bende. Şimdi bunun içinden ihtiyatlı ruh çıkıyor mu lan hala? Ana, sandıklar da hep değişmiş ya lan. Şu üstünde işaret olanlar yeni. Şimdi bizimkiler o zaman bunlar da çöp oldu arkadaşlar. Sırf altın için açacağız o zaman bunları. Tam bir rezillik. Üst level öldürme şeyi. Güncellemesi. Şunlara bakalım. Bakın şimdi burada anlatacaklarım var. Mesela buradakileri, bu yuvaları açabiliyorsunuz. Bu yuvalara şey veriyorsunuz. İşlem veriyorsunuz. Görev veriyorsunuz. Mesela bunu işleyeceksiniz. Bunları topladınız. Bunları çıkarmayı da göstereceğim. 10 tane bıraktınız buraya. Buraya saat de veriyor. Buraya bırakıyorsunuz. O işleme sürecinde artık işleniyor. Yani direkt tık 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 yapamıyoruz. O yüzden bu bölümde buradan üretim yapmayacağız. Zaten yapamayız. Yani buraya işlem veriyoruz. Mesela buradan bakalım. Mesela bunu üretmek istiyorsun. Kaç tane üretmek istiyorsan işle diyorsun. Buraya geçiyor, işleniyor. Yani yuvalara iki tane, mesela bunu açarsan iki tane işlem verebilirsin. Bir bunu işlettirirsin. Bir de biçim kristali işlettirirsin. Yani yuvaları açarak daha çok işleme yapabilirsin. Bu olayı biraz dengelemek için yapmışlar ama bence saçma olmuş. Ben şimdi video çekerken onu mu bekleyeceğim? Video çekenleri hiç düşünen yok zaten. Düşünselerdi bize elmas yollarlardı. Bugün 10.000 elmasımız var. Onları da lobi mağazasında açacağız bu büyük suikast içerimizde. İlk nereden başlayalım? İlk bir pelerine biçim yapıştıralım. <laughs> Ondan sonra o da bize yapıştırsın. Şimdi biçime yapıştırıyoruz abi. Biçime yapıştırıyoruz. Pelerini önceden bunu getirin. Ben önce video çekmiştim birkaç tane. Kendim cool çıkmadığım için atmadım onları. Kusura bakmayacaksınız. Ben güzel <laughs> çıkarsam atarım o videoyu. Şimdi bu videoyu büyük ihtimal atacağız. Önceki biçimde bu geldi. Şimdi ben buna biçim atacağım. Bakalım ne gelecek. Atenaları atmayı seviyorum. Yani onlardan daha çok geleceğini sanıyorum. Öyle düşünüyorum. Belki bunları da birleştiririz. Ya da birleştirmem. Çünkü bunları birleştirsek yani kemere üstünleştirmeye hiç uğraşasım yok daha şu pelerin çıkmamışken. Bakalım daha ne sorunlar. Ha, sökü de bir anlatalım size.
Bu arada biçim kristallerini yaparken artık evcil hayvan da sökmeniz gerekiyor. Bu videoda evcil hayvan da sökeceğiz. Çünkü bir şey için kullanacaktık ama unuttum. Bir şey için de kullanacaktık, aklıma gelecek. Tekrar atılım böğürtleni için kullanacaktım sanırım. Evet, onları burada S çıkarsa tutacağız. A'ların hepsini sökeceğiz. Tekrar atılım böğürtleni için işlemek için kullanacağız. Şimdi teçhizat söküyoruz ya. Mesela silah söktünüz. Silah değerli taşı veriyor size. Ve bunu ışıltının minerali hep veriyor her itemde. Mesela zırh sökerseniz zırh değerli taşı veriyor. Işıltı minerali gene veriyor. Ama mineral çok zor çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Yani çok bayağı zor yapmışlar. Benimki 62 seviye. Bu sök başarı seviyesini mutlaka yapın kamptan. Yoksa işiniz yaş, söyleyeyim size. Mesela şuradan bir sökelim. Gördüğünüz üzere. 0. Leş. Şöyle bir sökelim. Bu arada ikili iki. Mesela şu an mükemmel çıktı. İlk defa bu kadar güzel çıktığını gördüm. Işıltılı ve değerli. Mesela buradakileri söküp zırh değerli taşıyla sadece zırh işleyebiliyorsunuz. Bunu söylememe gerek yok herhalde. Buradan bunu söküyoruz. Oo, ne oluyor lan? Bakalım şimdi. Biçim kristali işlemek için artık biraz daha zor. Petten elde ettiğiniz bir şeyi kullanmanız gerekiyor. Mesela görüyorsunuz bu ışıltılı yumuşak meyveyi, şeyden çıkartıyorsunuz. Petlerden çıkartıyorsunuz ve bundan istiyor. Ve ne biçim kristali elde etmek istiyorsanız onun değerli taşlarından lazım. Ve bunları işleme süresine bırakmanız lazım. Direkt tık tık olmuyor yani. Onu anlattık 500 milyon kere. Bundan sonra ben birleştirmeleri arkadaşlar A artı yapacağım. Onda eminim yani. Kesinlikle çıkma şansı daha yüksek gibi duruyor. Şimdi bizim bir tek de savaş pelerinimiz yok mu abi? Yapıştırıyoruz. Tek de savaş pelerini. Hiç beklemedim. Burnunu kaşı falan. Kırmızı bir şey gördüm. Allah belanı versin. Ne verdi? Athena. Şimdi gençler o macera temizleyerek etkinlik puanı kasacağım ve oradaki 10 taneyi de rastgele biçim sandığında alacağım. Ve bunu da artı 10 yapabiliriz bu arada. Bakalım değerli taşlarım var mı? Lobi mağazasından ne kadar değerli arıtma taşı falan çıkacak, ona göre bakacağız. Macera temizleyelim biraz. Anahtarımız var. Temizleyelim bakalım biraz macera. Ha, etkinlik oldu. Biraz hızlıca temizliyoruz. Hepsini de saldırı temizledim.
Neyse çok önemli değil. Saldırı mesela ben şeyi seviyorum. Mesela bütün anahtarları aynı anda kullanmayı seviyorum. Hepsini bir gün toplayacağım. Mesela bir gün saldırı topluyorum. Bir gün savunma topluyorum. Diğere geçtiğinde de o saldırıları kullanabiliyoruz. Buradan yaptığımıza göre 1500 oldu. Güzel. Bundan çıkar inşallah. Bundan umarım ki çıksın. Bir tane alabiliyoruz zaten. Bundan umarım ki çıksın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum demek yanlış olur. Bir sürü şey istiyoruz. Şimdi basıyorum. İnşallah çıkacak güzel bir şey. Ne güzel bir şey. Bizim istediğimiz bir tane zaten. Savaş pelerini çıksın bize. Bu arada bunu da önceki videoda çektiğim, iptal ettiğim videoda çıkartmıştım. Görkemli çıkarttık buna. Yok lan. Bununki vardı aynen. Okçuya çıkarttım bir tane görkemli. Onu videoya almamıştım. Gene biçimlendiriyoruz. Bütün dualarınızı ediyorsunuz gene arkadaşlar. Savaş alanı pelerini. Hadi bakalım. Basıyorum. Bastım. Bu sefer burun taktiğini kullanıyoruz. Hadi bakayım paşa. Paşa bize ne veriyorsun paşa? Uf. Oğlum normal sandım lan şunu. Normal sandım ben, PvP'miş ya. Sevinmiştik o kadar. Hay anasını satacağım ya. Normal gelseydin ya. 2 saat uğraştıracak gene ya. Kurtulduk diye seviniyordum ama bir de baktım PvP. Hay anasını sattığımın şeyi. Şimdi arkadaşlar lobi alalım biraz. Onun acısını belki unutturur, belki tekrar yaşattırır. 10 tane direkt bütün elmasımla alıyorum. Bütün elmasımla lobi alıyorum. Hala alabiliyoruz mu lan? Ha, son. İkişer ikişer açacağız. Bunu bir yerden duydum. İkişer ikişer açınca güzel şeyler çıkıyormuş galiba. Sökeceğim gözlerimi. Yeminle sökeceğim ya. Oğlum bir tane tekrar atılım böğürtleni. Lütfen bak. 100 taneli. Başka bir şey istemiyorum şu çantadan ya. Ah. Para nasıl çöp edilir videosu. Karşınızda mesela artı 10'a geçirebilir miyiz? Bari o olsun. Buradan 2 tane S ver. Yok abi bugün şans yok mu nedir? Vallahi bozukluk bir şeyler var ama. Geliyor mu? İlk bir denesek mi dandik? İlk bir deneyelim. Şunu da deneyelim. Şunu bir arıtalım mesela. 36 ile geçiyor mu? Geçsin lütfen. Geç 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 geç. Tamam. Şans var abi. Şans var bugün. Bunu hemen anladık buradan. Bunu da artı 5 yapacağız bu arada. Üstünleştirebiliyoruz ama ben bunu takacağım. Zaten PvE'den başka güzel bir zırh yok. O yüzden bunu da ikinci setimiz olarak ayarlayacağız. Bunu da PvP olarak kullanacağız.
O yüzden sıkıntı yok yani. Geliyor. Çok eminim geçeceğine artı 10'a. %50 yapabilirsek iyiydi derken 45'te basasım yok ya. Bu kadar taşın çöp olmasına gönlüm razı olmuyor. Abi hep parlatıcı çıktı ama. Parlatıcı istesek parlatıcı çıkmaz. Şuradan A taşı çıkartalım. Güzel, 2 tane. Şuradan biraz daha ver. Parlatıcı istesek parlatıcı çıkmaz. Şimdi parlatıcı çıkıyor. Lan bir tane S ver. Deneyeceğim artık. Mecbur. Gençler artık dualarınızı ettiğiniz varsayıyorum. %50 diyelim. %50 ile geçecek mi? İyi izliyoruz. %50. Kampeki. Mükemmel. Kaç güç verdi? 8.5 yaptı gücümüzü. Aslında bunun gücü daha güzeldi de, güçlüydü de şeyi çıkarttım ya. Bunlar setti. Set bonus olarak güzel puan veriyordu. O yüzden şimdi bir tanesi çıkartınca set bonusundan düşünce şu SP yenileme gene bir güç düşüşü yaşatıyor. Bu fena oldu. Zaten bunun biraz istiyarı azdı. Çok güzel oldu. Kılıç tamam. Artı 15'e getiririz bir zaman. Şimdi değil tabii ki. Bayağı bir zaman geçmesi lazım. Bunu bir de artı 5 yapalım. Şeyi, şu zırhı. Zırhı zaten kullanacağız ömürlük. Daha güzel bir zırh gelene kadar. Artı 5'e böyle atıyorum. 50, 60, 60 şansla %100 geçer. 60 şansla %100 geçer. Güzel. Güzel kafalar abi. Aç aç oldu bu. Bizim harbiden şansımız yok ya. Ya %50 ile geçiriyoruz. %60 da geçiremiyoruz ya. Bu arada kask da çıkartmamız gerekiyor buna. Buna öylesine takıyorum. Kasklar yan dönüyor. Kaç kere bastım saymadım. Vallahi kaç kere bastım hiç saymadım. Bir de şunu parlatıcılarımızı madem o kadar çok, bir de şunu deneyelim 60 level yapıp basıp 60 yapıp bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Belki full zırh çıktı lan. Zırh sandım, şey parlatıcısı mıydı o? Yo, bayağı şanslıyız ha. Kendimle çelişiyorum. <laughs> Bayağı şanslıyız deyip duruyorum anasını. Para da yeterli şu an. Biraz daha lazım parlatıcı. Kaç tane parlatıcı var orada? 60 tane parlatıcımız var. Güzel. Buradan bir 10 tane alalım. Çok şeye gerek yok. 10 tane yeter. Tamam, 60 oldu. Birleştireceğiz şimdi. İnşallah PvP kasap giysisi çıkar. Kasap kaskı pardon. Giysisi nereden çıktı anasını satayım. Evet. S artı son birleştirmem bu. S artı S artı birleştirme yapmıyorum. Hem masraflı, hem istediğim çıkmıyor, hem de Bir şey daha bulmam lazım. Onu ileride bulacağım. Hem de bu yüzden. Yanıyor bir de. %90'la nasıl yanıyorsa. Kemer basalım bir de. Ya kemer basmaya hiç gerek yok ya. Şu an üstünleştirme atasım hiç yok. Üstünleştirme şu an sıfır bende. Sıfır istek. O zaman şimdi petlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım petlerden neler çıkacak. S çıkacak mı? Ne kadar söktüğümüzde faydalı olacak. Onların hepsini göreceğiz. Petlerimizi bir çıkartalım. Bunu da birli birli açabiliriz. Zaten birli açılıyor sanırım. Bütün çarlara 10 tane bilet yolladılar arkadaşlar. Herkese yolladılar bu bileti. Telafi için böyle herkese hediye yolladılar. Anlamadım niye yolladılar. Büyük ihtimal şu kostüm meselesi yüzünden haklılar yani, sinir edici bir olay. Adam o kadar uğraşıyor uğraşıyor, ondan sonra biri çıkıyor oradan kostüm bug'ı falan. Yani uğraştırıcı şeyler. Biz gecemizi gündüzümüzü veriyoruz bu oyuna. Halbuki bana bir tane elmas yardımı yapılmıyor. Oradan bir lavuk çıkıyor. Kostüm bug'ı, ananı satayım. S çıktı. Şanslıyız. Bir diyorum şanslıyız, bir diyorum şanssız. Güzel. A çıksın istiyorum. Çünkü sökeceğim bunların hepsini. Hiç acımadan. Hepsini sökeceğiz. Tamam, şimdi söküyorum arkadaşlar. Sökmeden inşallah böyle bizi sevindirecek şeyler çıkar ve şu atılım böğürtlerini işleyebiliriz. Sıfır çıktı. Böyle bir şey olamaz. Sıfır çıktı. Lan nasıl sıfır çıkabiliyor ya? Bunun son seviyeye gelince biliyorsunuz ki üstünleştirebiliyoruz. Daha çok savunma için. Bunu biz zaten güzel bir pet yakalarsak transfer edeceğiz. O yüzden sıkıntı yok. Transfer edeceğimiz için sıkıntı yok arkadaşlar. İstediğimizi yapabiliriz. Şu loncadan çıkan arkadaşlarımız bayağı çoğaldı. Çok da taktığım bir şey değil. Çıkabilirler. Beni ilgilendirmez yani. Nereye çıkarlarsa çıksınlar. Yapacak bir şey yok. Ben loncaya gelmek isteyen arkadaşlar varsa 10M üstü, 10M ve 10M üstü arkadaşlar loncaya istek atabilir. Lonca ile ilgilenecek, loncadakilere görevlere yöneltecek falan o tarz bir kişi varsa onu da yazarsa bana loncaya gelip ve gücü de biraz iyi olsun. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeniden çekmeyi özlemişim şu videoyu, Darkness'ı. 2-3 gündür çekmedim ya, deli oldum anasını satayım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalı 5000 hemen yapmamız gerekiyor. Hemen. Ve beni Instagram'da 500 yapın. Takip edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. MMORPG videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin 2'deki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, bana ne diyorsan da kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.